Hi everybody, herkese merhaba. Sevgili beşler, ikinci dönem birinci yazılı sorularıyla karşınızdayım. Öncelikle birinci sorum gelsin. Look at the pictures and complete the sentence. Bu soru kökü karşınıza çok fazla çıkacak L G S'ye kadar. Bakın, look at the pictures, resimlere bak. Complete the sentence, cümleleri tamamla. Bakın bu hastalık konusu beşinci üniteyle alakalı. Aa, kızımızın neyi var biliyor musunuz? Burnu akıyor. I have runny nose. I have a runny nose. Burnum akıyor. Size burada bir şarkı yapayım mı hemen? Oh, what's the matter? You look so terrible. I have a fever. I have a runny nose. Okay. Şimdi şöyle söyleyeceğim şimdi. Amy has. Bakın hastalıklar ünitesinde biz have ve has kullanıyoruz. Hastalıkları tanımlarken have, has. Mesela ben ne diyeceğim? Başımı tutuyorum. I have a headache. O zaman I have, you have, we have, they have. Ama he has, she has. He ve she'de has kullanıyorum. Amy kız olduğu için ne diyeceğiz? Amy has a runny nose. Onun, Amy'nin burnu akıyor. Şimdi should kelimesi çok basit, tavsiyelerde kullanacağız. Should. I should. Ben yapmalıyım. You should. Sen yapmalısın. We should. Biz yapmalıyız. Bakın Tom has. Tom has a belini tutuyor. Backache. Hani futbolda da var ya sağ bek, sol bek. Erkekler çok iyi biliyor. Şöyle söyleyeceğim. Tom has a backache. Sırtım ağrıyor. Yani Tom'un sırt ağrısı var. Shouldn't diyor. O ne yapmamalı? Tabii ki de ağır şeyler taşımamalı. He shouldn't carry heavy things. Ağır şeyler taşımamalı. Tina'ya geçtim şimdi. Tina'nın boğazı ağrıyor. Değil mi? Boğaz ağrısı var. O zaman ne yapacak? Tina has a sore throat. Boğaz ağrısı var. Ona bir tavsiyede bulunalım mı? Nane limon çayı içmesi gerekiyor. Okay, she should drink mint and lemon tea. Biz böyle diyebiliriz. Okay miyiz? Hatta cevapları hemen göstereyim. Runny nose. Bakın burun akıntısı var. Ne yapacağız? She should buy some tissues. Yani peçete satın almalı. Yoksa nereye sileceğim burnumu, değil mi? Şimdi Tom'un neyi vardı? Backache, sırtı ağrıyor. Tom ağır şeyler taşımamalı. She shouldn't carry heavy things. Okay. Tina has a sore throat. Boğaz ağrısı var. Ne yapacak? Nane ile limon çayı içecek ya da soğuk şeyler içmemeli, değil mi? Biz bunlara dikkat edeceğiz. Hastalıklardan böyle kesin bir soru çıkacak. I have a headache. Başım ağrıyor. I have a toothache. Dişim ağrıyor. I have a fever. Ateşim var.
I have a broken arm. Kolum kırık. I have a broken leg. Bacağım kırık. Değil mi? Biz bunları biliyoruz. Okay. Ben bunu geçtim. İkinci sorumuz. Böyle bir soru yine hastalıklarla alakalı, kesin sınavda çıkıyor. Baksana yataklara düşmüş. Aman Allah'ım. Birinci soru: read the text. Parçayı oku. Bakın çocuklar, biz bunlara ne diyoruz biliyor musunuz? Text diyoruz. Parça. Text. Hatta şöyle yazayım. Text. Okay. Parça ve metinlere biz text diyoruz. Ve answer the questions. Soruları cevapla. Hello, I am Emma. Merhaba, benim ismim Emma diyor. Tabii ki de şöyle bir şey. Bak, bu tarz soruların cevapları metnin içinde var. Bakın birinci soru. What's the matter with? Hmm. Bu soru kökünü ben bir yerden hatırlıyorum. Hani siz doktora gittiğinizde doktor size ne diyor? Gel bakalım, gel gel gel. Kapıyı çalıyorsunuz, tamam mı? Knock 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 knock. Doktor diyor ki come in please. İçeri girin lütfen diyor. Ondan sonra da ne diyor? Annesi bunun neyi var ya da nesi var ya da kız senin neyin var diyor, değil mi? O zaman üç şekilde bunu sorabilir. Birincisi what's the matter with? Senin neyin var? Ya da what's the matter with you? Senin neyin var? E ben buna what's the matter with Emma dersem Emma'nın neyi var? What's the matter with Mustafa dersem Mustafa'nın neyi var oluyor. Yani bu hastalıklarla alakalı. İkincisi what's wrong with you? Onun neyi var, senin neyin var? Bir de what's the problem? Problem ne? Doktor bize üç şekilde bunu sorabilir. Okey, o zaman ne yapacağım? Ben bu soruyu gördüğümde yukarıdan hastalık arayacağım. Yani have, has arayacağım. Emma'nın nesi var? Baksanıza. I have a fever. Ateşim var. And the flu. Gripim. O zaman ne diyeceğim ben buraya? Emma has. Bazı öğrenciler diyor ki öğretmenim yukarıda have var. Siz neden has dediniz? Hani söylemiştim ya, she kızlar için she has, erkekler için he has kullanıyorum. Bu önemli. O zaman nasıl yazacağım? Emma has a fever and the flu. Bu kadar. Şimdi how does Emma feel? Bakın feel hissetmek. Ne hissediyorsun? Kendimi berbat hissediyorum. I have a, I, I feel terrible. Kendimi berbat hissediyorum. I feel bad. Kötü hissediyorum. I feel unhappy. Mutsuz hissediyorum. O zaman bakın feel kelimesini yukarıdan bulacağım. Bakın burada var. O zaman ne diyeceğim? I feel terrible diyor. Şimdi Emma olduğu için she diyeceğim ben buna. She feels terrible. Hani bakın burada he ve she yazarken S takısı getirmeyi unutmuyorsunuz. What should Emma do? Bakın should var. Should'u gördünüz mü? Tavsiye. Emma ne yapmalı? Hemen should'u buldum buradan. Bakın burada. Bu cümleye yazacağım. Ama Emma derken, Emma yazarken she should Drink mint and lemon tea. Bu kadar. Evet, cevaplarımıza hemen tekrardan bakalım. Şimdi she olduğu için has geldi. Buna dikkat ediyorsunuz. Ama burada S takısını unutmayacaksınız. Emma kız olduğu için she feels terrible. Terrible berbat demek. Hatta buna biz awful da diyoruz. O ne yapmalı? She should drink mint and lemon tea. Yani o nane limon çayı içmeli. Okay. Peki get well soon. Geçmiş olsun. Hatta ben size burada bir şey öğreteceğim. Anneniz hastaysa ne diyeceksiniz? Get well soon mom. Babanız hastaysa get well soon dad. Get well soon geçmiş olsun demek. Okay. Böyle bir soru kesin sınavda çıkacak. Üçüncü sorumuz. Okay. Read the text. Bakın biz bunlara ne diyorduk? Text diyoruz, parça. Text message. Yani bir mesajımız var. Text mesajımız var. Bunu okuyacağız. Aşağıda diyor, below aşağıda. Complete the birthday notes. Yani birthday notlarını tamamlayacağız. Hadi bakalım biraz not alın. Place yazıyor. Place, yer demek. Yer. Neresi olabilir? Kafe, restoran, okul. Buna benzer şeyler. Bak place, yer demek. Bunu notunuzu alıyorsunuz. Time zaman. What time is it? What time do you go to school? Sen kaçta okula gidiyorsun? Day, gün. Haftanın günlerini bilmeyeniniz yoktur değil mi? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Biz bunlara weekdays diyoruz. Saturday, Sunday, weekend. Biz bunlara da hafta sonu diyoruz. Monday, Monday. Şimdi needs ihtiyaçlar. Bizim neye ihtiyacımız var? Şimdi biz bunları dolduracağız. Hemen parçaya baktım. Hi, I'm Rose. Merhaba, ben Rose. I'm planning a surprise birthday party. Sürpriz bir doğum günü partisi planlıyor. Kim için? My brother Jack. Şimdi bazı öğrenciler diyor ki öğretmenim turn dönmek değil mi? Turn right, sağa dön. Turn left, sola dön. Turn around, etrafında dön. Şimdi İngilizce'de şöyle bir şey var. Ben işte on iki yaşına gireceğim falan diyoruz ya. Ben on beş yaşına gireceğim. İşte turn'le kullanılıyor. on iki yaşına girecek Jack. Onun için the party will be at the school canteen. Yani okul kantininde. Ve zaten saatimiz burada. Aa bak need var burada. Need ihtiyacımız olan şeyler. Ne? Party hats ve balloons var. Hemen yazalım mı? Birincisi place. Yer neresi yer? Bakın okul kantini. Aşağıya bunu yazacağım. Zamanımız ne? Zaman yani saat. Kaçta? on bir A M yani on bir A M. Şimdi sabah olduğunda A M kullanıyoruz. Aslında şöyle anlatayım. Gece on ikiden sonra sabah yani öğlen on ikiye kadar A M.
Öğlen on ikiden gece on ikiye kadar da biz P M kullanıyoruz. Anlaşıldı mı? Okey. Saatimiz kaç? on bir, on bir yazacağım. Day gün. Günümüz ne? Tuesday. Ya şu haftanın günlerini bilmeyen öğrencim varsa lütfen öğrensin. Her şeyde karşımıza çıkıyor. Aynı yemeklerdeki salata gibi. Bulunmaz bir şey. Needs, ihtiyaçlarımız. Bakın ben bunu buldum. Party hats ve balloons. Bizim bunlara ihtiyacımız var. Okay. Yes, of course. Şimdi hemen cevaplarıma bakıyorum. Place dediğimde place neydi? Yerdi. At school, canteen. Time zaman neydi? At eleven A M. Sakın unutmayın. Saatlerden önce ne geliyor? At geliyor. Okay. Day, gün, Tuesday. Tabii ki biz bunun önüne on koyarsak daha güzel olacak. Neden? Çünkü günlerden önce de on kullanılıyor. İhtiyacımız olan şeyler ne? Party hats ve balloons. Böyle bir soru kesin sınavda çıkar. Evet, read the information. Evet, bu kelimeyi not etmenizi istiyorum. Information bilgi. Bilgileri oku. Answer the questions. Soruları cevapla. Evet, film ünitesinden böyle bir soru kesin çıkacak. Şunu öncelikle öğrenelim. Who are the characters? Bu karakterler kim? Mesela Hababam sınıfını düşünün. Karakterler kim? Kemal Sunal, Adile Naşit, değil mi? Ondan sonra Münir Özkul. Buna benzer karakterlerimiz var. Where, nerede? Bunu not ediyorsunuz. Where, nerede? What type ya da kind da yazabilir bakın. Öğretmeniniz kind olarak da sorabilir. Kind da tür demek. Yani what kind, what type of movie. Yani filmin türü ne? Şimdi filmin türü derken ne yapacağız? Science fiction mı? Bilim kurgu mu? Cartoon, çizgi film mi? Yoksa animation, animasyon mu? Yoksa horror, korku mu? Ona bakacağız. Bir de ne var? When var. When ne zaman? Film işte beş Ekim'de mi? Cumartesi günü mü? Ne zaman? Biz onlara bakacağız. O zaman filmin karakterleri kim? Yani bakıyoruz. Ee, bakın burada ne var? Üç kardeşimiz var. Harry, Terry, Larry. Bak üç tane karakterimiz. Ben getirip bunu buraya yazacağız. Film nerede ona bakalım. Nerede? Hemen bakıyorum. At Team Movie Theater. Hemen getirip bunu yazacağım. Filmin türü ne? Bakalım bir. Hmm. Bir şey göremedim valla. Filmin türü ne? Okay. Yes, of course. Saturday afternoons. Saturday. Yes, of course. Brave and Strong. Big Adventure. Aslında burada filmin türünü yani bizim yazmamız gerekiyordu. Okey. Filmin türü derken bakın burası değerli öğrenciler burada şu parçada şu olması gerekiyordu. Bakın bunu unutmayın. Adventure, Ondan sonra um, comedy, ondan sonra science fiction. Parçada bunlardan bir tanesi yazılmayı unutmuş. Siz filmin türü dediğinizde bunları yazacaksınız. Okay. İşte when is it? Yani ne zaman film? Film ne zaman? Gün arayacağız. Bakın Saturday ve Sunday afternoon. Şöyle hemen bakıyorum. Bakın characters. The characters are Harry, Terry ve Larry. Zaten burada göstermiştim. Where neredeydi? It's at Team Movie Theater. Bakın bunların cevapları zaten hep burada var. It is at Team Movie Theater. It is a fantasy movie. Aslında bu burada yazıyor. Bakın a fantasy movie. Ben bunu sonradan ekledim. Aslında yukarıda da olması gerekiyordu. Ya yukarı eklemeyi unutmuşum açıkçası. Fantasy movie. It is a fantasy movie. Yani fantasy. When is it? Ne zaman? It is on Saturday, Sunday afternoons. Günlere bakacağız. Böyle bir soru sınavda çıkıyor. Evet, şu önemli. Name of the movie. Filmin ismi ne? Type of the movie. Bunu öğrendik artık. Filmin türü ne? Place neydi? Yani place, yer. Time da zaten zaman. What time do you go to school? What time do you have breakfast? What time have dinner? Bunlar. Şimdi read the conversations. Konuşmalara biz conversations diyoruz. Yani diyaloglar. Fill in the blanks, fill in table. Tabloyu ne yapacağız? Dolduracağız. Fill doldur demek. O zaman filmin ismi. Bakıyorum hemen böyle. Şimdi bakın burada bir şey var. Mystery Island. Yani gizem adası, sır adası. Bakın ben bunu buraya getirip yazacağım. Filmin türü ne? Ne arayacağım ben? Science fiction, comedy, and horror. Buna benzer şeyleri arayacağım. Hemen bakıyorum bakıyorum. Okay, adventure and action movies. Bunu getirip buraya yazacağım. Place yani place, yer neresi? Kafe mi, restoran mı, okul mu, neresi? Bakın bu bir doğum günü partisi de olabilir. Evde olabilir, kafede olabilir, değil mi? Yer arayacağım. Bakıyorum yer neresi, yer neresi? What time, saat kaçta, where nerede diyor. Star Theater. Yani burada bunu getirip yazacağım buraya. Okey miyiz? Time zaten zaman yedi buçukta ama akşam çünkü P M var. Half past seven P M. Okey, cevaplarımıza bakalım. O zaman filmin ismi yazdım.
Filmin türü Adventure of Action. Bakın burada buldum. Ve place, yer neresi? It is at. Hani okulda, hastanede, kafede derken onlardan önce at getiriyorum. Bir şey daha da bir şey daha daha at getiriyordum. Neydi o biliyor musunuz? Saatlerden önce at geliyor. Bir de time var. Bakın burada örneği var zaten. It is at half past seven p m. Okay, hemen bir diyaloğa bakalım mı? Hi Emily. Merhaba Emily. How are you? Nasılsın? Emily diyor ki hi, I'm good. İyiyim diyor. Thanks, teşekkürler. How about you? Bakın bu kelime çok önemli. How about you? What about you? How about you? Peki ya sen? What about you? Bu da ne demek? Bu da peki ya sen demek. Okay, ben bunu geçtim. Okay, burası bizim için önemli. Yes, of course. Okay. Şimdi burada bilmediğimiz kelimeler varsa söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Notları yazabilirsiniz. Okay. Evet, şimdi geldim burası. Bitti mi ya? Okay, aman Allah'ım. Biz soruları atlamadık değil mi? Okay. Altıncı sorumuz geldi. Böyle bir kartımız var. Biz bunlara invitation card diyoruz. Davetiye kartı. Look at the invitation card. Davetiye kartına bak. Look at. Hani okulda bazen öğretmenleriniz söyler ya. Look at me. Bana bak. Listen to me. Beni dinle. Focus on me. Bana odaklan. Listen to me. Focus on me. Look at me. Davetiye kartına bak. Answer the question. Soruları cevapla. Pamela'nın onuncu doğum günü. Okey. Biz buna Pamela diye Türkçe isim kullanalım. Birthday party. Hmm. Parti türlerimiz var değil mi? Birthday party, fancy dress party. Parti ünitesinde bunlar var. Şimdi bakıyorum posterimiz var. Yani on sekiz Mayıs. Um, saatimiz var. on dört otuz, yani biz buna iki otuz diyoruz. Değil mi? Half past two. Place neydi? Yerdi. Team Cafe. Team Cafe'de. Birinci sorumuz how old is Pamela? Yani Pamela'nın kaç yaşında diyor. onuncu yaş günü. O zaman on yaşında olmuyor mu? Okay. Where is the Pamela party? Pamela's party, yani Pamela'nın buradaki kesmeyle ayrılan S'ler ne biliyor musunuz? N'ın nin anlamı katıyor. Pamela'nın partisi. Pamela'nın partisi nerede? Bakın where'le place kardeşler. Size where sorulduğunda siz place yani place onu arayacaksınız. What time saati soruyorsa siz zamanı arayacaksınız. Hadi bakalım başlayalım. Ee, Pamela'nın partisi nerede? Team Cafe. Peki start başlamak, finish de bitmek. Şimdi parti saat kaçta başlıyor? E bakıyoruz tamam on dört otuzda.
Ve bir tane daha sorumuz var burada. Dördüncü sorumuz, o görünmüyor. What kind diyor. Partinin türü ne? E türü ne görmüyor musunuz? Birthday party. Okey. Şimdi o zaman hemen cevaplarımıza baktım. Yukarı çekiyorum. Okey. İşte oldu. Bakın, Pamela kaç yaşında? She is ten years old. Pamela kız olduğu için she is ten years old. Sadece she is ten yazsanız da olur. Ama bazı öğretmenler puan vermiyor. Pamela'nın partisi neredeydi? Baksanıza, Team Cafe. Ama it is at unutmayın. It is at Team Cafe. Saat kaçta başlıyordu? It starts at, saatlerden önce, at half past two p m. Buna kısaca it is at two da diyebilirsiniz. What kind of party? Okay, şöyle yukarı çektim. Bu ne tür bir partiydi? Baksanıza, doğum günü partisi. It is a birthday party. Okay. Sevgili beşler, umarım faydalı olmuştur. Söylemek istediğiniz şeyleri arayabilirsiniz. WhatsApp grupları zaten var. WhatsApp gruplarına katılabilirsiniz. Um, yorumlara yazabilirsiniz. Umarım güzel bir puan alırsınız. I love you. Goodbye. See you later. Ya da see you later. Bye bye.